Yayınımıza hoş geldiniz. Hadi sallan. Bu kızın annesi nerede? İnecek misin? İndireyim mi seni? Yo, inmek de istemiyor. Miraç burada kayıyor arkadaşlar. Miraç el salla.
Orada. Ablası da orada.
Ablası orada mı? Çağırsana ablasını. Bu <clears throat> bizim komşunun adı neydi unuttum. Dur ben çağırayım ablası. Kızlar bu kimin? Bu kız ağlıyor burada.
Gel gel.
Bu senin ablanın mı?
Evet Leyla.
Ha.
Vallahi oyunu burada olduğundan haberim yok. Ben de gitsek orada bırakırım.
Asel Nur diyor ki ablası. <laughs> Asel onun yeğenini biliyor musun? Ablasının kızı.
Hayır ben şey soruyorum. Kapatmıyorum.
Miraç. El salla arkadaşlara. Evet yine el salla. Size Hamza'yı göstereyim arkadaşlar. Hamza da burada. Uyuyor. Gördünüz mü Hamza'yı? Hamza burada uyuyakaldı arkadaşlar. Ben Asel'i sallayacağım. Asel dur ben kızımı sallayayım. Elini çek orada.
Hadi kaç parktan kayalım.
Asel Nur. Bu soğuk havada parka mı geldin Asel Nur? Hı? <laughs> Ay bu salıncak çok pis ses çıkartıyor. Miraç. Miracı. Miraç gel buradan kay. Sarıdan kay. Sarı kaykaydan kay. Canlı yayınımıza yeni katılan arkadaşlar, canlı yayınımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ekrana çift tıklarsanız hemen beğeni yapmış olursunuz arkadaşlar. Anında beğeni yapmak isterseniz. Ay Miraç, Asel bu salıncak çok kötü ses çıkartıyor. Salıncaktan uzaklaşayım bence. <laughs> Miraç.
Orada mı seni çekeyim? Tamam. C E. Bye bye. Yavaş. İncen mi Asel? Asel incen mi anneciğim? Tamam in. Miraç gel anneciğim sen bin. Yavaş yavaş. Uyandırma Hamza, uyandırma. Asel. Asel Nur. Asel. Kızarım sana, uyandırma. 1, 3. Biraz bunu sallayayım sonra kaçalım. Ve Asel o niye montunu çıkardın anneciğim? Havalar sıcak mı? Baksana havalar sıcak mı? Yağmur yağacak. Kara bulutlar var. Kara bulutlar var. Bana versene.
Anne!
Aa, ben arkadaşlar. <laughs> Asel salıncak tarafından niye gidiyorsun anneciğim? Hoş geldin Hafsa canlı yayınımıza. Canlı yayınımızı beğenirsen çok seviniriz Hafsa.
Anne ver!
Allah. <laughs> Kanalımıza abone olursanız arkadaşlar çok mutlu oluruz. Şu an sadece bir kişi beğenmiş arkadaşlar.
Anne. Anne bana
Bekle aşkım, hemen veriyorum. Allah'tan peçete getirdik yanımızda.
Göster beni.
Burnun mu akmış? <laughs> Pardon. Al bir tane al. <coughs> Diğeri kalsın, yine lazım olur aşkım. Aa, Hamza burada hala uyuyor arkadaşlar. Hadi Asel çık. Biraz Miraç'ı sallayayım. Miraç geldim geldim geldim. <laughs> Oley. Asel çöpünü yere atmıyoruz değil mi aşkım? Çöp kutusuna atıyoruz. Hadi gel. Gel kızım.
Geldi. Arkadaşlar
Öpücük at.
Anne kaç!
Hafsa Asel yazmış. Selam Ali Hümbatsa mı ne bir şey yazıyor ama okuyamadım. Selam Ali.
Asel buraya gel annem, buradan kay. Gel sen de bu salıncağa gir, bak boşaldı. Koş koş, kaptım. Ama bu salıncak biraz...
Anne ben düzelteyim.
Gülzar ismim. Gülzar merhaba, canlı yayınımıza hoş geldin. Canlı yayınımızı beğenirsen, kanalımıza abone olursan çok seviniriz.
Oturma. Oturma.
Tamam git yan tarafa git.
Yamuk yamuk koyarız yamuk.
Miraç bu daha çok yamuk Miraç. Asel gel Asel gel. Hadi çabuk. Kimse bilmeden. Kimse görmeden. <laughs> Bir tane şey var. Kimse görmeden, kimse görmeden. <laughs> Şimdi ama seninki çok ses çıkartıyor. Kötü ses çıkartıyor. Biz parka geldik arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz Ali. Yeni gelen arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu parkımız biraz küçük ama hava soğuk olduğu için buraya gelmek zorunda kaldık. <laughs> Miraç'a bakın. Miraç.
Ben dondum.
Ya koş koş hemen montunu getireyim sana.
Şaka yaptım.
Giyeceksin montunu. Şöyle şu alttan alalım. Hamza da uyuyor. Arkadaşlar. Al anneciğim. Lütfen. Üşüdün, gerçekten üşüdün. Hastasın zaten. Ben daha getirmem, hasta olacaksın. Hadi anneciğim giy montunu. Hadi kızım.
Tam arkamda kaldım.
Asel.
Yapıyorum.
Hayır. Hadi prenses.
Bir havalara bakıyorum.
Hadi prensesim. Canlı yayınımıza katılan arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şu an 6 beğenide kaldık arkadaşlar. Kralım. Ekrana 2 kere çift tıklarsanız anında <laughs> beğeni yapmış olursunuz arkadaşlar. Hayır çarpmayın, acır. Miraç tekrar mı bineceksin? Hadi tekrar bin, tekrar.
Ya sen de böyle yap çarpalım. Hayır, hayır.
Hayır çarpışmayın. Sallayayım dur oğlum bir kere.
Anne.
1, 2, 3. Korkuyor musun?
Yamuk.
Efsane Kral iyi yayınlar yazmış. Teşekkür ederim. Canlı yayınımıza hoş geldin. Canlı yayınımızı beğenirsen, kanalımıza abone olursan çok mutlu oluruz.
Şu an 6 beğenide kaldık arkadaşlar. Ah, Miraç da düştü. Miraç niye indin oğlum?
Asıl bu yamuk. Yamuk yamuk.
Boş ver, yamuk olsun, bir şey olmaz. Miraç tamirci için salıncağı tamir etmeye <laughs> çalışıyor arkadaşlar.
Kalk.
Yok oğlum, o öyle yamuk, sen düzeltemezsin. Sen kendi salıncağına bin hadi. Soğuk olduğu için arkadaşlar şu an parkta hiç kimse yok. Sadece bir kişi var, o da bizim komşumuz. <laughs> Aselnur bak, sadece bizden başka kişi var. Başka da kimse yok bu parkta. <laughs>
Ama bu
Ne bir sürü. Şu kızlar var, o da komşular var. Başka hiç kimse yok arkadaşlar. Aselnur üşüdü galiba. Tekrar montunu giyiyor. Onlar da voleybol oynuyorlar. Arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok sevinirim. Şu an 6'da kaldık. Ne kadar çok beğeni yaparsanız YouTube bizi o kadar çok öne çıkartıyor arkadaşlar. Bundan dolayı bebek arabamız da orada.
Allahu Ekber.
Evet Ali gerçekten kimse yok çünkü havalar çok soğuk. Ver anneciğim. Önünü de kapat Aselnur. Kapat önünü ha. Aferin. Bak. <laughs> Miraç. Bak bak benim kızıma bak. <laughs>
Ya şey.
Deli kızım parkı yıkıyor.
Ya.
Ne oldu? Düzeldi mi o şimdi?
Güzel. Daha güzel. Kalacak.
Ağzına gelmesin ağzına. Ağzın kanar Asel, çok sert o. Asel. Aha Miraç da çıktı. <laughs>
Ver anne boşuna bitirme.
Aşkım, bebeğim.
Evet baba video çekmek istemiyorum.
Sen çekmeyeceğim, masaya çekeceğim o zaman. Git sen. Ali sürekli burada artıp azalıyor. Ben de tam olarak göremiyorum. Şu an bende 180 kişi falan gösteriyor. Ama o kadar kişiden sadece 10 kişi beğenmiş arkadaşlar. Ekrana çift tıklarsanız anında beğeni yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Burası son duraktayız. Miraç hadi gel buradan kay annem. Hadi 1, 2, 3 kay bakalım.
Bunu kayıyorum tamam mı?
Yavaş kay anneciğim.
Anne.
Tamam.
Bak ya.
Tamam git bir daha kay, hızlı kay bu sefer. Hadi aşkım.
1, 2, 3 kay bakalım.
Aman da bu kayıyor.
Tamam, hadi hızlı kay bakalım. Aferin. Hadi çık bakalım şimdi dikkatli. Bu sefer sarıdan kay, olur mu Miraç? Hadi git sarıdan kay. Sarıdan sarıdan, o pembe. Bundan yapacaksın illaki. Asel Nur sen de gel kay kızım. Öyle düşersin ama Asel. Asel öyle düşersin anneciğim. Asel düşersin öyle bak, ayakta sallanılmaz. Sen daha küçüksün. Hadi kızım. Gel kay. Gel sen de kay biraz in.
Böyle kayacağım.
Böyle mi sallanacağım?
Aa.
Oo, Asel Nur hiç keyfinden ödün vermiyor arkadaşlar. <laughs>
Bye bye.
Kapatalım mı? Tamamdır, kapatalım. Bari 15 dakika olsun. Yanına mı geleyim? Geldim bebeğim. Ha, öbür taraftan kayacak. Öbür taraftan yanıma gel diyor.
Anne burada bekle.
Ve bekledim. Hadi gel.
Ben de oynayacağım.
Hadi Miraç. Hoppalak. Arkadaşlar yayınımıza çift tıklarsanız telefonu iki kere anında beğeni yapmış oluyorsunuz. Şu an 4 beğenide kaldık arkadaşlar. Artıralım. Buraya gel bir kere de. Asel'i biraz sallayacağım. Asel'in keyfine bakın arkadaşlar. <laughs> Aa, buradan bu sefer. Gel gel hadi gel. Hoş geldin Alberto. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? İyiyim Alberto, sen nasılsın? Bugün parka geldik Alberto. Miraç. Hadi bir daha kay. Bugün çocukları parka getirdik. Dışarıda canlı yayın çekelim dedik. Ama şu an şarjım %1 kapanabilir her an canlı yayınlar. Yeni gelen arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok seviniriz. Aselnur'un rahatlığına bakın arkadaşlar. Salıncakta yan oturuyor. Miraç da ters kayıyor. Benim çocuklarım hep ters. Evet Alberto, parka getirdim onlara. Bu yan yatıyor, bu da tersten geliyor. <laughs> Miraç, düz niye kaymıyorsun oğlum? Düz sevmiyor musun? Düşersin ama anneciğim. Burada da Hamza var arkadaşlar. Hamza uyuyor şu an. Size göstereyim Hamza'yı. Bakın burada da Hamza uyuyor.
Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Canlı yayınımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Evet, Alberto Aselnur salıncakta sallanıyor. Miraç da kaydıraktan kayıyor. Az önce sallandı bayağı. Bak şimdi yine tersten. Tersten. Miraç. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok oluruz. Miraç. Yavaş yavaş çık aşkım. Asel hadi in artık biraz sen de kay. Hadi kız. Kalksana kız. Aselnur salıncağı seviyor arkadaşlar. Aselnur burada salıncakta sallanıyor. Bir yandan da bir şeyler atıştırıyor. Gördüğünüz gibi. Ben de bu yamuk salıncağa oturayım bence. Ah, ama ben düşerim. Şöyle oturayım.
Ben de böyle.
Sen de öyle otur hadi. Dur ben Miraç'ı çekeyim. Arkadaşlar 16 beğenide kaldık. Arttıralım beğeni sayımızı. Ekrana çift tıklarsanız beğeni yapmış olursunuz. Miraç buradan gel buradan.
Lavin çekil aşkım. Çekil otur. Aşkım otur.
Alberto Aselnur salıncaktan sallanıyor, orada inmiyor hiç. Miraç da kaydıraktan kayıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap Aselnur arkadaşlara. Canlı yayını kapatmak zorundayım çünkü telefonum kapanacak arkadaşlar. Görüşmek üzere.